Merhaba, ben Avukat Canan Atak Gökalp. Bugün ülkemizde ve özellikle ilimizde yüksek enflasyon ve yoğun göç nedeniyle oldukça fazla ihtilafların yaşandığı konut ve çatılı iş yeri kiraları hakkında kısaca konuşacağım. Bildiğiniz üzere yaşanan ekonomik gelişmeler ve yabancıların ilimize gösterdiği ilgi nedeniyle özellikle Antalya'da kira bedelleri oldukça yüksek rakamlara ulaştı. Bu durum da bu gelişmeler olmadan önce kira sözleşmesinin tarafı olan kiraya verenin bedelden mutlu olmamasına, kiracının ise beklenmedik yeni ve yüksek rakamlar karşısında mağduriyetine sebep oldu. Ve bu konudaki hukuki ihtilafların sayısı da oldukça fazla arttı. Kira sözleşmeleri her iki tarafa borç yükleyen sözleşmelerden olup kanunda şekil şartı zorunluluğu yoktur. Yani taraflar isterlerse sözlü, isterlerse yazılı olarak kira sözleşmesi kurabilirler. İspat hukuku açısından yazılı sözleşme yapmak hem kira sözleşmesi hem de diğer tüm sözleşmeler için oldukça önemlidir. Bu nedenle her konuda yeni sözleşme yapacak olan birey ve şirketlerin öngörülebilirlik ve ispat hukuku açısından avukatlarından yardım alarak yazılı sözleşme yapmalarını tavsiye ederiz. Esasında konut ve çatılı iş yerlerinde sözleşmenin feshi kanunda belirli süre ve şekil şartlarına bağlanmış olup esasen kiracıya verilmiş bir hak olmakla birlikte kiraya veren tarafından da kanunda sınırlı sayıda sayılan sebeplerin varlığı halinde ancak kullanılabilir. Yani kiraya veren ve kiracı arasında bir yıllık belirli süreli bir sözleşme yapıldı. Bir yılın sonunda kiraya veren kiracıya sözleşmenin süresi bitti, hadi iş yerimden çık, hadi evimden çık diyemez. Kiracı istemezse sözleşme kendiliğinden uzamış olacaktır. Ancak on yıllık uzama süresinin sonunda kanun koyucu kiraya verene sözleşmeyi başka bir sebep aramaksızın fesih hakkı vermektedir. Bunun dışında kiraya veren ancak ihtiyaç nedeniyle kendisinin, alt soyunun, üst soyunun, kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu kişilerin konut ya da iş yeri gereksinimi varsa, kiralananın yeniden inşası veya imarı amacıyla esaslı onarımı, genişletilmesi ya da değiştirilmesi gerekli ve bu işler sırasında kiralananın kullanımı imkansız ise kanunda yazan şekil ve süre koşullarına uyarak kira sözleşmesini sonlandırabilir. Yine kiracının konuttan ya da iş yerinden çıkacağına dair yazılı bir taahhütü var ise ve bu yazılı taahhüt kanunda aranan şartlara uygun olarak alınmış, hukuken geçerli bir taahhüt ise kiraya veren bir ay içerisinde icraya başvurmak veya dava açmak suretiyle sözleşmeyi sona erdirebilir. Burada özellikle belirtmek isterim ki her ne kadar kira sözleşmesiyle birlikte aynı gün imzalanmış taahhütler hukuken geçersiz kabul edilmiş olsa da tarihsiz ve boş olarak verilen tahliye taahhütnameleri şu anki uygulamada Yargıtay tarafından geçerli kabul edilmektedir. Kiraya verene fesih hakkı veren diğer bir neden de kiracının kira parasını ödemeyerek kendisine karşı iki yazılı ihtarda bulunulmasına neden olmasıdır. Bu halde de kiraya veren sözleşmeyi sona erdirebilir.
Yine kira bedelinin artışı konusunda kanunda sınırlama getirilmiştir. Her ne kadar kira bedeli taraflarca serbest belirlense de kira bedelinin artış oranı bir önceki kira yılında tüketici fiyat endeksindeki artış oranını geçmemek koşuluyla geçerlidir. Bu konuda konutlarla ilgili kısa bir süre için yüzde yirmi beş artış oranı sınırlaması yapılmış olsa da iş yerleri için böyle bir sınırlama yoktur. Bir sözleşmede ister kiraya veren, isterseniz kiracı konumunda olun, kira sözleşmeleri konusunda kanunda ayrıntılı süre ve şekil şartları düzenlendiğinden hak kaybına uğramamak için her olayın kendi özelinde mutlaka bu konuda uzman avukatınıza danışarak hem sözleşmenin kurulması aşamasında önleyici hukuk anlamında hem de yaşanan ihtilafların çözümü aşamasında mutlaka hukuki danışmanlık almanız hak kaybına uğramamanız için son derece önemlidir.